Arkadaşlar merhaba. İnşaat sonrasında tuvaletimiz bu hale gelmiş harç kalıntılarından dolayı. Buradaki kalıntıları Özkimsan Endüstri Kimyasalları tarafından üretilmiş olan OK-103 konsantre beton harç sökücü ile sökeceğiz. Kesinlikle maske takmanızı tavsiye ediyorum. Kapalı alandasınız, profesyonel bir maske olsun. Ürünü bir sprey içerisine koyuyorsunuz arkadaşlar. Ardından seramik üzerinde, şu plastik üzerinde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ama bakın şurada krom kromaj bir alan var. Burada kullanmayın. Burayı karartabilir. Diğer tüm alanlarda kullanabilirsiniz. Herhangi bir zarar vermez. Ürünü sıkıyoruz. Ardından banyoda olduğumuz için su ile güzelce duruluyoruz arkadaşlar. Ürünü sıktıktan sonra çözünme başlayacaktır. Kesinlikle buradaki kalıntıları kazımayın arkadaşlar. Yoksa seramiği plastiğiyle çizersiniz ve zarar verirsiniz. Şuradaki alan zaten direkt çözülüyor. Çıkmayan yerlerde uygulamayı ikinci kez yapabilirsiniz. Burada çözünmeler tamamen gerçekleşti şu anda. Çözünme tamamen gerçekleştiğinde yapacağımız işlem bol su ile durulamak olacak. Sökülmeyen yerler olursa uygulamayı ikinci kez tekrarlayabiliriz. Şu anda sadece su sıkacağız bu alana. Evet. Tüm tabakalar çözülmüş durumda. Şu sökülmeyen yerlerde bakın iç kısımda da var. Uygulamayı ikinci kez gerçekleştirebilirsiniz. Biz video olduğu için kısa tuttuk arkadaşlar. Ama yine buradaki alanları da sökelim. Evet, buradaki çözünme tamamen gerçekleşmiş. Kesinlikle ürünü solumamaya dikkat edin. Profesyonel bir maske kullanın. Özellikle astım hastaları bu uygulamayı yapmasın arkadaşlar. Şimdi bir sünger yardımıyla da kontrol edelim.
Evet. Buradaki tabakalar da tamamen çözülmüş durumda. Son kez suyla bir uygulama yapacağız. Normal temizliğimizi gerçekleştireceğiz. Şu anda suyu açıyorum. Beton tabakasından eser kalmadı arkadaşlar. Hepsi şu anda yumuşamış durumda. Kesinlikle seramiğe ya da plastiğe herhangi bir zarar vermez. Eğer şurası da krom kaplı olabilir. Burası da krom kaplıysa o alanda da ürünü kullanmayın. İnşaat kalıntılarımız bu alana tamamen temizlenmiş oldu. Umarız bu konuda sizlere yardımcı olabilmişizdir.